Yani sezon başlarken e, böyle bir çalışma yapılması doğru mu sizce?
Yapılan bir iş. Şu anda yapılması yanlış. Millet yazlığa gelmiş. Buranın yazın nüfusu yüz yirmi bin kişi. Bu millet denize giremiyor şu anda. Firmayla anlaşmışlar, doksan gün gün vermişler. doksan günde yaz bitiyor zaten kardeşim. Bunu mümkünse kışın yapmalar lazımdı veya sezon sonu yapmalar lazımdı.
İşte arkadaşın dediği gibi hani zamansız, zamansız çalışma. Hani mesela sezonun ortasında bunu çalışacağına sezonun sonunda çalışmak en
Zamanlamasıyla alakalı olarak zamanlama sizce doğru mu? Nasıl?
Zamanlama doğru değil, kesinlikle doğru değil. Burada iki ay yazımız var. Yani vaziyeti görüyorsunuz. Bundan bir ay önce yüzlerce kamyon kum geldi, döküldü. Şimdi o kum nereye gitti? Yani çözemedik. Bir tane ağaç sökme aleti getirmişler. Söküyorlar ağaçları. Kesinlikle ben o ağaçları tersine tutacağına inanmıyorum. Değişik değişik işler.
Sahil düzenlemesi çalışmasıyla alakalı olarak zamanlama
Şimdi bu mevsimde, sezonda olacak iş değil ki bu. Yani bilemiyorum bunu kim yapıyor, nasıl yapılıyor. Aceleye getirdiler böyle. Bunu yapacaklarsa sezondan evvel yapılması lazım.
söylemek ister misiniz? Bu mevsim doğru muydu?
Vallahi ne olacağını bilmiyorum şu anda. Ne yapacaklarını da bilmiyorum.
Zamanlama doğru muydu sizce?
Zamanlama doğru değil yalnız. Zamanlama doğru değil. Ama ne olacak, nasıl güzel mi olacak, e, ne olacağını bilmediğim için fikir yürütemeyeceğim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.